Torun.
Torun.
Koltuk.
Torun. T, t. Torun.
Doğru.
Torun.
Doğru.
T. T, T.
Çelek.
Torun.
Anne.
Torun.
Doğru.
T, T, T. Torun.
Koltuk.
Yağmur. Yağmur.
Termos.
Yağmur. Yağmur.
Geç.
Tiyatro.
Traktör.
Tiyatro.
Ben de traktörcüyüm zaten.
Ti. Tiyatro. Kart.
Kas.
Kart. R, kart.
Las.
Kart.
Kas.
R.
L.
Kart.
Lastik.
Kart.
Las.
Kar.
Las. Ne
Bu arada çalı-
Kar.
git ya?
çalıştığınız çok iyi olmuş.
Evet. <laughs> Çapkın. Çapkın.
Çabuk.
Çapkın.
Çabuk.
Çapkın. Çapkın.
Çamlık.
Çapkın.
Camcı ne?
Çapkın.
Camlık.
Çapkın. Yüzük. Yüzük.
Uzun.
Yüzük. Ye. Yüzük.
Uzun.
Yüzük.
Uluk.
Şekerleme.
Kelebek.
Şekerleme. Şekerleme.
Çenep.
Şe.
Ç. Ç.
Şe.
Bekle. Ç. C.
Ş. Ş.
C.
Şekerleme. Şekerleme.
Anlamadım. Geç.
Çaydanlık. Çaydanlık.
Çaydanlık.
Evet.
İnanamıyorum.
Aşk.
Aç.
Aşk.
Aş. Aşçı.
Aşk.
Aşçı.
Aşk. Aşk.
Aş. Aşı.
Aşk.
Aşı ne?
K sonunda.
Askı.
Aşk.
Aş.
Aşk.
Aş.
Aşk.
Aşa ne?
Aşk.
Aş.
Bağırma be çocuğa.
Hayran.
Ajan.
Hayran.
Ajan.
Hayran.
Adam.
Hayran. Kravat. Kravat. Kravat.
Savaş.
Kravat. K.
Gülsev sen rahat ol.
Kravat.
Tavan.
Nişan. Nişan. Pas hakkımız var mı?
Nişan.
Bunları yaşayalım ama.
Evet evet dert değil.
Nişan.
Çim.
Çim.
Evet.
Bindallı var.
Bindallı. Bin dallı.
Fincan.
Bin bi bi bin da, bin dallı.
Pil. Bindallı. Bindallı.
Evet.
Bindallı'yı bildi.
Zor olanı seçti.
İddia on bir Gülsev ve Cebrail'in yaptığı dört.
Evet.
Niye aa, siz az önce burada değil miydiniz?
Model. Model.
Poster.
Model.
Potel.
Mo mo.
Motel.
Model del. De.
Motel.
Model.
Otel.
Ta ta.
Sa.
<laughs> Ta ta.
Tahta.
İnşallah kazanırsınız.
So.
Domates.
Domates.
Taç.
Saç.
Taç. Taç.
Taç.
Yemek.
Yemek.
Mercan.
Perişan.
Mercan.
Hepimiz öyleyiz.
Perişan.
Hepimiz.
Mercan, mercan. Mercan.
Hepimiz o durumdayız.
Perşan.
Gayrimenkul.
Gay, gayrimeşhur.
Menkul.
Gayrimeşhur.
Menkul.
Meç.
Gay, gay değil bu arada.
Gayri menkul.
Gayrimeşhur. Meşgul.
Gayrimenkul.
Gayri.
Menkul.
Menkul. Gayrimenkul.
Antika.
Antika.
Çöp.
Çöp.
Takı. Takı.
Sarı.
Ta takı.
Ne?
Takı.
Takı.
Bebek.
Bebek.
Halay. Halay.
Alay.
Halay.
Atay.
Halay.
A.
Utangaç.
Ne?
Utangaç.
Utangaç.
Bot.
Boş.
Bot.
Koç.
Bot.
Boş.
Bot. Bot.
Poç.
T T.
Ne?
Bot.
Pot.
Bot.
Poç.
Bot. Bot.
Pot.
Bot.
Kot.
Bot. Çanta.
Çanta.
Model.
Motel.
Model. Del.
M- Motel.
Del. Del. De. De.
Del, del.
Motel.
Ne?
Model.
Motel.
Del.
Mosel. Masa.
<laughs> Yok sandalye. Mercan. Mer.
Ç-
Mercan.
Perişan.
Mercan.
Peri. Peri.
Mer. Mer.
Peli.
Halay.
Alay.
Halay. Halay.
A.
Ha ha.
Halay.
Bot.
Pot.
Bot.
Kot.
Bot.
Koç.
Bot. Bot.
Po. Pa.
Bot.
Pot.
Bot.
Bildiler.
Bot. Botu nasıl anlaman ya? Mercan derim, perişan derim. <laughs> Anlamadım ben de bu işi ya.
Olmadı.
Birinci kelime de çok basitti. Model.
Model, model, motel.
Anlamadım.
<laughs>
Poster, motel, otel hepsini dedin. Model demedin.
Modeli demedin ya. Model.
Poster, potel, motel, otel, motel, mosel, masa,
Mo, mo. <laughs> Yok sandalye.
Bot yerine boç, boş, pot. Hepsini söyledin, bot demedin. Kot dedin, bot demedin.
Bot.
boş, koç, ne?
T, T.
Pot, poç, pot, kot.
Bot, bot. Bot, bot.
İddia on iki.
Yaptılar.
on bir deme da.
Ee, neyse onu diyeceğim da. İddia on iki Çisem ve Ali'nin yaptığı on iki.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.